Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şükür ki borsa iyi bir şekilde yoluna devam ediyor. Bence etmeliydi de zaten reel piyasaya baktığınızda ev fiyatları, araba fiyatları, gıda fiyatları, tekstil fiyatları, tatil mesela hizmet sektörü, tatil sektörü mesela fiyatlar arttıkça artıyor, arttıkça artıyor arkadaşlar. Böyle bir durumda da müsaade edelim de hisseler de değerlensin yani. Çünkü şimdi oraları çok pahalı olup da şimdi hisse senetlerinin borsanın ucuz olması saçmalık olur zaten. O zaman hiç güven olmaz ekonomiye. Yatırımcının hiç güveni olmaz o zaman piyasaya yani. Düşünsenize yani. O yüzden ben hala daha umutluyum arkadaşlar. Önümüzde bir fırsat var. Şu anda kur korumalının eritilme süreci var. Bu kur korumalıyı artık Merkez Bankası gözden çıkardı. Çünkü maliyetleri çok fazla oldu. Bankalara da çok fazla yük getirdi. Ve bu yükü tabii ki artık ne yapıyor? Hafifletmeye bakıyor arkadaşlar. Şimdi peki kur korumalı eriyecek dedik. Bu kur korumalıdan da borsaya girişler var bu arada. Bunu görebiliyoruz. Yani bugün borsa hala yükselmeye devam ediyorsa, ciddi düzeltmeler görmüyorsak işte bu kur korumalının sayesinde oluyor arkadaşlar. Çünkü şimdi bir şey daha söylemiştim ben. Dedim ki bu mevduat dedim daha cazip hale getirilebilir, bir köprü görevi görebilir dedik. Ve bu köprü görevinde de tabii ki oraya birikmiş para bir süre sonra artık Merkez Bankası bununla da benim işim bitti diyecek. Nasıl işte kur korumalı da aynısı olduysa bana yük getiriyor, bankalara yük getiriyor dedi diyorsa yarın öbür gün ona da diyecek. Yani demek ki bu nedir bu? Bu borsaları beslemeye devam edecek anlamına geliyor. Yani burada iki tane besleme kaynağımız var arkadaşlar. Birisi kur korumalı, diğeri de mevduat. Yani bu paralar, çünkü o kadar çok para basıldı ki bu korona döneminde. O kadar çok para basıldı ki yani bu basılan paralar bir yerlere gidecek yani. O yüzden ben de diyorum ki hisse senetlerine gitsin yani, daha iyi olsun. Çünkü her şeyin fiyatı dediğim gibi piyasada artmış durumda. 5 katına 10 katına çıkmış durumda. Ya bu hisseler de gitsin yani, 10 kat gitsin, 15 kat gitsin, 20 kat gitsin arkadaşlar.
Şu ortamda böyle bir şey olabilir mi? Bence olması gerekiyor. Herkes kazansın. Şirketler daha fazla temettüler ödesinler. Ne bileyim daha fazla bedelsiz hisseler dağıtılsın mesela. İnsanlar ne yapsın? Yani beklediklerine değsin. O çektikleri acıların karşılığını alsınlar sevgili dostlar. Şimdi neyse biz ne dedik? Borsa beslenmeye devam ediyor. Önümüzde bir fırsat var. Hisselerin daha da değerlenmesi için her şey, bütün zemin şu anda uygun arkadaşlar. Tabii bir yanlış adım olmazsa, yanlış bir şeyler yapılmazsa, jeopolitik anlamda ortaya bir şeyler çıkmazsa bu süreç devam ediyor arkadaşlar. Olabilir. Problemler çıkabilir, riskler çıkabilir ortaya ama önemli olan risklerin bertaraf edilmesi, kısa vadede, uzun vadede sürmemesi önemli olan da. Şimdi önümüzdeki dediğim gibi bu kaynakların artık hisselerin değerlenmesini şeklinde akmasını izleyeceğiz, takip edeceğiz. Düzeltmeler olabilir mi? Tabii ki olabilir. Her zaman borsa zaten düzeltmelerle devam eden bir yer. Şimdi bir teknik değerlendirme yapalım. Hisselerin de durumuna bir bakarız şöyle hızlıca. Geçen ne diyorduk arkadaşlar? 7800 diyorduk. 7800 önemli diyorduk. Bunun üzerinde tutunacak mıyız diyorduk. Tutunduk mu? Şu an için tutunduk. Şimdi ne yaptık? Bir yukarı yönlü hareket yaptık. Şöyle iki günlük bir düzeltme yaptık. Bakın orada yeni bir zirve oluşturduk. Bu zirve neydi? 8000. 8000'e yeni bir zirve oluşturduk. Şimdi ne oldu? 8000 üzerine doğru bir hareket yaptık. Şimdi yeni desteğimiz bizim hala biz 7900 üzerinde kaldığımız sürece olumludur sevgili dostlar. Oraya küçük bir işaret koymak istiyorum ben. Şöyle küçük bir işaretimiz olsun. Evet. Bunun üzerinde kaldığı sürece 7961 olumludur. Yani yukarı potansiyel devam eder ve şurada yeni bir direncimiz var işte 7221. Yeni bir direncimiz oluştu. Şimdi önümüzdeki senaryo nedir? Önümüzdeki senaryo artık bir direncin test edilmesidir sevgili dostlar. Kötü senaryodaysa öncelikle şu küçük İşareti takip edeceğiz. Yani trendin güçlendiği yer burası. Trend buradan tekrar zayıflamaya giderse ne olur? Tekrar destek bölgesine gelir. O yüzden burayı takip ediyoruz. 5756 bölgesi arkadaşlar. Şurası bizim desteğimiz oldu. Yeni desteğimiz. Bakın önceden dirençti burası. 7860. Şimdi yeni desteğimiz oldu bizim arkadaşlar. O yüzden şu anda her şey olumlu. Yeni bir kırılım yaptık. Haftaya bakalım. Haftayı nasıl kapattık? Haftalık kapanış önemli oldu bizim için. Gördüğünüz gibi yukarı yönlü kapanışlar devam ediyor. 2 hafta önce burada aşağı yönlü bir düzeltme yapmıştık. Şimdi tekrar güçlendik ve yukarı devam ettik. Önümüzdeki haftada 8200'leri bakalım deneyecek miyiz? Göreceğiz. Hisselere bir bakalım. Evet, BIST 100 hisseleri son fiyat 108'e gelmiş arkadaşlar. Geçen hafta hatırlarsanız paylaştığımızda ana AFS 95 civarıydı. Şimdi 108 civarı kapanış yapmış arkadaşlar. Bakın 95 108. Akbank aynı bölgelerde 29.38. Aksa var 84-80 gidiyor geliyor dedik aynı. Aksen 39.66 aynı. Alorka'da güçlenme var dedik ama geçen haftaki fiyatta kapatmış. 128.50 olmuş. Arçelik 161 olmuş arkadaşlar. 175 TL hedef fiyatı vardı. 145 fiyatındaydı. 155 fiyatına geldi. Sonra 161 oldu. Aselsan var 38.72. 37'deydi hatırlarsanız bu geçen hafta. Şimdi bölünmüştü. Şimdi 38.72 kapanış yapmış. Asuzu var 242 civarında. Aynı bölgelerde hala gidip geliyor. Bimaş 259 TL'ye geriledi. Borusan var 836 TL fiyatına yükseldi Borusan. Yani yukarı yönlü hareketini sürdüren hisselerden bir tanesi. Bakın Coca-Cola 300 kaçtı? 370'lerdeydi. 370'lerde de 409'a gelmiş arkadaşlar. Ve 445 TL civarı hedef fiyat verilmişti bu hisseye. Çimsa 212 oldu. Çimsa 190 TL'ydi. 212'ye gitti arkadaşlar.
Doğaç 283 TL. Doğaç'ta yine işte baskı devam ediyor ama geçen hafta şöyle bir yukarı yönlü hareket olmuştu. Doğan Holding geçen hafta 13 küsürlerdeydi. Şimdi 14 kapatmış. EKGO 8.84. Bir 9 küsür oluyor. Bir 8.84'e tekrar geliyor. NK'ya değişen bir şey yok. 31, 32, 33 takılıyor öyle. Ereğli 44 aynı bölgelerde. Frota'da artışı görüyorsunuz arkadaşlar. 900 küsürlerdeydi. Şimdi 920'ye yükseltmiş. Onun da 1100 civarı bir hedef fiyatı vardı. Garanti Bankası 59 TL, 56 TL miydi? Evet, hedef fiyatı vardı 50 TL'de. Yine aynı bölgelerde duruyor. Halk Bankası 13 TL civarlarında tutunuyor. 20 Hektaş 25 TL civarlarında uzun süredir buralarda arkadaşlar. Yani belki de 6 aydır buralarda, yani hep bölgelerde 25 bölgelerinde bir 30'a gidiyor, 29'a gidiyor, 28'e gidiyor, 25'e tekrar geliyor. Bilmiyorum, yukarı yönlü bir hazırlık mı var? Niye böyle tutuluyor buralarda bu hisse? Belli olacak. Koç Holding 143 TL civarlarında. Kardemir var 25 TL. Gene aynı fiyatlarda. Otokar yükselişini sürdürüyor. Sabancı Holding 59'du. 61.45 oldu. Sasa aynı fiyatlarda arkadaşlar. 51, 52 gidiyor geliyor. Şişe 51. Aynı şişede 50, 51, 52, 53 gidiyor geliyor. TAV 124, bakın geçen de 124'tü. Gene 124. Turkcell 57. Geçen hafta da 57 idi. Gene 57 civarında. Türk Hava Yolları 254. Gene aynı bölgelerde. Türk Traktör 921 yükselişine devam ediyor. Tüpraş 142. 137'lerdeydi. 142'ye gelmiş arkadaşlar. Ve Ülker yükselişine devam ettiriyor. 50 idi. 50'den 60 oldu. 60 bölgesini kırdı. 66.80'e yükseldi. Vesbe var 16 40 16.60 civarlarındaydı. 17.94'e doğru yükselmiş arkadaşlar. Demek ki yukarı yönlü yavaş da olsa bir hareketlenme var. Yapı Kredi 16.10 yine aynı bölgelerde. Teknosa 25 bölgesinde devam ediyor.
Şok Market 57 idi, 62 civarına gelmiş. Galata Wind 27 idi, 31.90 civarına yükselmiş. Demek ki Galata da yukarı yönlü hareket devam ediyor. Astor, evet, Alfas yukarı yönlü hareketine devam ettiriyor arkadaşlar. Kocaer Çelik de gene 24 civarlarında tutunmaya devam ediyor. Evet, piyasa değerlendirmemiz, hisselere genel bakışımız BIST 100 hisselerine bu şekildeydi. Endekse genel bakışımız bu şekildeydi. Beslenme devam edecek dedik. Önümüzde iki tane beslenme kaynağı var. Kur korumalı ve diğeri de mevduat olacak. Günü gelecek çünkü Merkez Bankası'nın artık mevduatla da işi bitecektir. Artık piyasaya o paraları salmaya bakacaktır arkadaşlar. O paralar da tabii ki hisselere girmeye devam edecektir diye tahmin ediyoruz. Çok büyük bir olay olmasa, yanılmazsak, çok pozitif, negatif gelişmeler olmazsa arkadaşlar, bakalım, takip edeceğiz, göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar yeni bir piyasa değerlendirmesinde görüşmek dileğiyle.